Herkese iyi geceler. Müthiş bir zafer gecesinden daha birlikteyiz. Müthiş bir zafer gecesini daha geri bıraktık. Geride bıraktık ve Galatasaray Bodo'yu üç bir mağlup etti. Grubunda ilk başta biliyorsunuz beş sıfırlık çok ciddi bir yenilgi almıştı Frankfurt'tan ve Galatasaray'a hiç yakıştıramamıştık tabii bunu. Ee, bu kadronun kurulma amacı Şampiyonlar Ligi içindi ve daha sonra bunun Şampiyonlar Ligi için olduğunu bize bizzat Liverpool maçında göstermişti Galatasaray. Ve bu akşam Bodo karşısında özellikle on beş yirmi dakikalık müthiş bir presle başlayan oyun, arkasından gelen goller ve Galatasaray'ın galibiyeti. Hadi gelin dakikasal olarak da biraz maçı irdeleyelim. Neler yaşandı bu gece? Onlara birlikte bakalım. Ee, Galatasaray dediğim gibi ilk on beş yirmi dakika oldukça etkiliydi. Pres olarak e, rakibini sahasına resmen hapsetti. Bodo'nun e, topla çıkışına engel oldu. Kalesinde hemen hemen ilk, zaten maçın genelinde birkaç pozisyon verdi ama baktığınızda e, ilk yarıda çok ciddi bir pozisyon verdi. E, bir de uzaktan çekilen bir şut kaleyi buldu. Onun dışında Bodo Galatasaray kalesinde etkili olamadı. Bodo bir Norveç takımı. Belki çok üst düzey böyle müthiş bir takım değil ama iyi bir takım. Takım oyununu oynamaya çalışan bir takım. Ama e, Galatasaray özellikle ilk on beş dakika e, Osimhen'le iki kafa vuruşu, Osimhen'in golü, ardından müthiş bir pres ve bu presin Galatasaray'a kazandırdığı pek çok top oldu. Bodo savunmasının ben bugün çok anlam veremediğim bir şekilde topla çıkmaya çalışan bir savunma olarak gördüm. Ee, bunu yapmaya çalıştılar ve bunu yaptıklarında hep hata yaptılar. Burada etkili pres Yunus, etkili pres Osimhen, pozisyon olan arkada o pozisyonlara destek veren harika bir Lemina Torreira ikilisi var. Yani aslında şöyle bir durum var. Osimhen ve Yunus'tan e, ve Barış'tan top geçtiği zaman e, topun devam etmesi mümkün değil. Çünkü orada müthiş bir Lemina Torreira ikilisi geliyor ve o top kapılıyor bir şekilde ve e, tekrar atak tazeleme olarak e, Bodo kalesine dönüyor. Bodo da yani hiç uzun topa dönmedi e, ve topla çıkmaya çalıştı ve bu da Galatasaray için çok önemli bir avantaj oldu. Çünkü e, dediğim gibi yani ön liberoları olsun, stoperleri olsun topla çıkmaya çalıştıkları her pozisyonda e, ellerine yüzlerine bulaştırdılar. O etkili preste topu kaybettiler ve kalelerinde pozisyon oldu. Zaten goller de bu şekilde oldu. İlk gole bakarsanız Yunus'un etkili presi, e, top kapışı ve Osimhen'e gol vuruşu, e, pası verişi ve golün gelişi. E, ikinci gol de bu şekilde baktığınızda bugün Galatasaray, pardon üçüncü gol de bu şekilde. Bugün Galatasaray bana göre ilk yirmi dakika oynadığı oyunu e, Şampiyonlar Ligi'nin şu ana kadarki gördüğüm en iyi oyunu.
E, Liverpool maçında da bunu zaman zaman gördük ama bu seviyedeki oynanabilecek en iyi oyunu. Aslında biz bu oyunu yıllar önce gördük. Mesela Tottenham maçındaki bu oyunu yirmi dakika değil neredeyse altmış dakika gördük. Ee, dediğim gibi e, Galatasaray bunları oynayabilecek potansiyele sahip bir takım. Burada zaten hiçbir şüphe yok. Hele bu kurulan kadro. Ee, bizi şaşırtan Frankfurt maçı oldu. yirminci dakikadan sonra Bodo topla daha çok görülebilir. Ama o yirminci dakikadan sonra Bodo daha çok toplu olması Galatasaray'ın isteği dahilinde bir oyun mu yoksa Bodo mu Galatasaray'ı bunu zorladı? Hayır, bu daha çok e, Galatasaray'ın isteği dahilinde bir oyun. Galatasaray topun arkasına geçip e, ve artık e, Bodo kalesinde kontra ataklarla pozisyon bulma e, şeyini, yolunu seçti. Dolayısıyla ondan sonra e, Galatasaray daha çok topu Bodo'ya bıraktı. Aslında ikinci yarının tamamına baktığımızda gene top Bodo'ya e, daha fazla, Bodo'nun daha fazla topla oynadığını görüyoruz ama buradaki en önemli şey şu. Bodo oynuyor. Bodo kötü bir takım değil ama sonuç üretemiyor. Çünkü Galatasaray'ın defans hattı özellikle bugün e, Abdülkerim ve e, Galatasaray'ın defansına giren Sanchez, daha doğrusu Torreira ve Lemina dörtlüsü inanılmaz derecede pas kanallarını kapattı Bodo'nun ve bu noktada Galatasaray e, Bodo'ya çok ciddi pozisyonlar, birkaç tane pozisyon dışında pozisyon vermedi. Bu çok önemli bir, kıymetli bir değer. E, özellikle Sanchez'e bir parantez açmak istiyorum. Sanchez çok iyi bir oyuncu. Çok zeki bir oyuncu. Sanchez çok hızlı bir oyuncu değil ama e, bana göre hızdan daha önemli defans oyuncularında, stoper oyuncularında zekayı ön planda tutarım. Ve Sanchez çok zeki bir oyuncu. Ne zaman, nerede, nasıl olması gerekiyorsa orada oluyor. Yani Galatasaray'a geldiği zamandan bu zamana kadar Sanchez Galatasaray defansının bel kemiği. Aynı şey Torreira için de söylüyorum. Torreira inanılmaz bir enerji. Bugün Bodo'nun pas kanallarını tıkayan, ona presi yapan oyuncuların başında geliyor Lemina'yla. Ve Galatasaray bu pozisyonların çoğunu çok olumlu kullandı. Yani Galatasaray bugün pas hatasını da az yaptı. Yaptığı dakikalar var ama baktığın zaman ilk kırk beş dakika Galatasaray'ın çok ciddi bir pas hatası trafiği de yok. Ee, bütün bunlara baktığınızda özellikle ilk kırk beş yarıda Galatasaray ben bu maçı kazanacağım dedi ve lehine çevirdi. Ee, ikinci yarı genelinde Top dediğim gibi Bodo'yla çok Bodo çok da topa çok daha fazla sahip olması Galatasaray'ın istediği içindi. Yani Galatasaray buna zorlanmadı. Galatasaray istediği için Bodo daha fazla topa sahip oldu. Galatasaray buradan kaptığı ataklarla etkili oldu. Pozisyonlar kaçırdı. Yunus'la, Osimhen'le e, etkili pozisyonlar buldu. Galatasaray bugün yaklaşık dokuz on tane gol pozisyonuna yakın, hatta bazıları çok net pozisyon, pozisyon üretti. Yani Bodo'ya bunu üretmek çok kolay bir iş değil. Bodo çünkü e, çok böyle basit bir takım değil ve tehlikeli bir takım. Aslında bu grupta baktığınız zaman en çok korktuğum takımların başında Bodo geliyordu. Yani Galatasaray Bodo'ya puan kaybeder mi? Galatasaray'ın tipik hastalığı Liverpool maçından sonra kendinden daha düşük ama takım oyunu oynayan etkili takımlara karşı puan kaybeder mi endişem vardı. Ama bu akşam baktım ki Galatasaray burada üç puanı çok ama çok isteyen bir takım hüviyetindeydi. Hemen hemen hiç hata yapmadı desem yeridir. Burada bir iki pozisyon var. O pozisyonlarda stoperler bir noktada geri kalmış olabilir ki bazılarında Abdülkerim'in çok ciddi müdahalesi oldu. Ama e, Galatasaray'ı ben genel olarak çok beğendim. Burada oynanması gereken oyun da zaten buydu. Skor avantajını ele geçireceksiniz. Skor avantajınızı ele geçirdikten sonra topun arkasına geçip bir noktada kaptığınız toplarla etkili olacaksınız. Bugün Galatasaray için en etkisi oyuncu Barış Alper Yılmaz'dı benim gördüğüm. Barış bugün etkili olup devreye girseydi zaten fark çok daha fazla açılırdı. Ee, onun dışında Galatasaray'ın bir kutlamamız gereken Okan Buruk. Okan Buruk çok uzun süredir eleştirdiğim zamanında oyuncu değişikliği problemini bugün gerçekleştirmedi. altmış beşte yaptığı oyuncu değişikliği çok kıymetli. Galatasaray'ın bu noktada oyuncu değişikliğine ihtiyacı vardı. Ee, daha sonra Galatasaray'da Icardi girdi ama Icardi henüz tam istenilen düzeyde değil fiziksel olarak. Yani Osimhen'in yaptığı presi bugün Icardi'de göremedik. Ama Icardi'deki ben sorunun fiziksel olduğu kadar psikolojik olduğunu da düşünüyorum. Ee, çünkü burada şöyle bakmak lazım olaya. Galatasaray Başkanı'nın bir açıklaması var. Daha önce de eleştirmiştim. Tekrar eleştiriyorum. Icardi'nin bugün son, bu sene son senesi dedi. Yani e, Icardi gibi çok değerli bir oyuncu için son sene e, telaffuz etmek çok doğru değil. Bu Icardi'yi bence geriye götürmüş olabilir. E, Icardi bu derece kötü bir oyuncu değil. Sakatlığı zaten bildiğim kadarıyla tamamen geçti ama Icardi hazır değil. Yani e, Icardi'nin hazır olması devre arasına kadar sürecektir diye düşünüyorum. Eğer eski Icardi'yi izleyeceksek. E, Burada Uğurcan için de birkaç şey söylemek lazım. Bence Uğurcan her geçen gün kalede güven veriyor. E, Muslera'dan sonra e, ve hele hele Frankfurt maçından beş gol ki onun bana göre çok büyük bir hatası yoktu Frankfurt maçında. E, bir şekilde eleştirilen bir oyuncuydu E, Uğurcan. Uğurcan'ın en büyük eleştirilerinden sebebi de şu: çok yüksek bir transfer maliyetiyle Galatasaray'a geldi. Ama şu ana kadar baktığın zaman bence Uğurcan iyi gidiyor. E, kalesinde güven veriyor. Yan toplarda iyi, pozisyonlarda e, hata yapmıyor. Bir kaleci gibi kalesini bekliyor. Bence Uğurcan da Galatasaray'a daha ısınmaya başladı ve Galatasaray Uğurcan'la birlikte kaledeki problemini Günay'la birlikte çözmüş gibi düşünüyor, düşünüyorum. Ee, buradaki en temel sorun Galatasaray için Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ın kaleye giden en önemli oyuncularının başında geliyor. Çok hızlı bir şekilde kaleye gidebilen, pozisyon yaratabilen güçlü bir oyuncu profilidir Barış Alper Yılmaz. Ve Barış Alper Yılmaz maalesef beklenenin çok gerisinde. Ligde de bunu görüyoruz. Avrupa'da da bunu görüyoruz. Ee, Liverpool maçında çok iyiydi ama yani özellikle ama bu maçta maçın en kötülerinden biriydi. Ee, Barış'ta bir sorun var. Bu Arabistan'a olan transferi midir ya da başka bir problem midir? Bir de burada şunu da belirtmem lazım. Galatasaray seyircisi, ben yanlış duymadıysam Barış'ı ıslıkladı gibi geldi çıkarken. İnşallah yanlış duymuşumdur. Çünkü bunun olmaması lazım. Galatasaray önde. Oyuncuların gününün olmadığı günler olabilir. Bunu anlayışla karşılamak lazım. Barış'a Galatasaray'ın Galatasaray'ın Barış'a çok ihtiyacı var. Bunu ifade etmek istiyorum. Ee, biraz daha bu noktada relax olmak lazım. Çünkü Barış çok yetenekli bir oyuncu. Bazı e, eksiklikleri olmasına rağmen bana göre önemli bir oyuncu. O yüzden Barış kazanılmalı, kazanılabilir de. Ee, bu gecenin en iyilerinden biri bir de hakemdi. Maçın birinci dakikasından doksan artı dördüncü dakikasına kadar hakemle ilgili hiçbir şey söylenemez. Mükemmel bir maç yönetti. Hatta doksan, doksan dört dakika süren karşılaşmada ben hakemi inanın hiç yokmuş gibi hissettim. İşte Avrupalı hakemlerin farkı bu. Çok başarılılar. Pozisyonlara yaklaşımı, verdiği kararlardaki isabet, e, çok ama çok iyi bir hakem performansı izledim diyebilirim.
Ee, sonuçta Galatasaray kazandı ve altı puan yaptı. altı puan çok önemli. Burada şimdi şöyle düşünmek lazım. Frankfurt maçına üzülmemek elde değil öncelikle. Ama geçmişte yaşayamayız. Çünkü Frankfurt'tan Galatasaray puan alabilirdi. Orada seyirci avantajı da bizdeydi. Baktığınızda e, puan gelebilirdi Frankfurt'tan. Orada tabii ki bazı hatalar yapıldı biliyorsunuz. Sanchez sol stopere çekildi. Singo sağ stoper aldı ve oyunun, daha doğrusu takımın bir noktada kimyası bozulmuş gibiydi orada. Ee, ama ne zaman Sanchez e, sağ stoper, Abdülkerim sol stoper olduğu zaman Galatasaray gerçek oyununu sergileyebildi diyorum. Son Liverpool maçı ve bu maç. Şimdi iki maçta da e, avantaj bizde. İki tane maçı oynadık ve bu iki maçı altı puanla kapattık. altı puan çok kıymetli bir altı puan. Çok değerli bir altı puan. Galatasaray'ın bu gruptan çıkması için e, birkaç galibiyete daha ihtiyacı var. Ama Bodo maçı, şunu söyleyebilirim ki Liverpool maçından sonra oynanabilecek, tabii Manchester City ve e, Atletico Madrid'i kenara koyuyorum. Diğer takımlar arasında oynanabilecek en zor maçtı diye düşünüyorum. Ve en zor maçı da Galatasaray kazandı. Şimdi Manchester City, Atletico Madrid maçları var. Tabii o maçlar kolay olmayacak. Ee, ama Galatasaray kendine inanırsa, az hata yaparsa o maçlarda da bence kötü sonuç almayabilir. Manchester City maçı oldukça zor tabii. Ama e, Galatasaray'ın Avrupa için şunu söyleyebilirim. Değişik bir konsantrasyonu var. Mesela son lig maçına baktığınızda Galatasaray acaba hafta sonu kötü geçirmiş, oyun olarak kötü geçirmiş bir Galatasaray Bodo karşısında ne yapar dediğimizde Galatasaray farklı bir konsantrasyonla, çok üst düzey bir konsantrasyonla konsantre olup bu maçı kazandı. Ee, burada Galatasaray'ın yolculuğu devam ediyor. Eğer Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nden çıkarsa çeyrek final neden olmasın diyorum ben. Bu da Galatasaray'ın bu kadrosunun beklentisini çok fazlasıyla karşılar. İnşallah tabii daha sonrası yarı final ve final olur da ama çeyrek final Galatasaray için çok kritik bir eşik. Galatasaray'ın bu kadrosu çeyrek finali görmeli. Galatasaray'ın genlerinde Avrupa var. Bizim Okan Buruk'u geçmişte eleştirdiğimiz, bu akşam nasıl e, kendisini övgüyle bahsediyorsak geçmişte eleştirdiğimiz en önemli nokta Galatasaray'ın Avrupa genlerinin olması.
Ve Galatasaray, hep geçmişe dönüp anlatmayacağım ama e, kendinden çok daha düşük takımlara puan kaybı yaşa, yaşayan bir takımdı. İşte Rigas, işte Dinamo Kiev. Ama bugün gördük ki kendinden daha düşük. Ben Bodo takımının Galatasaray'dan iyi olmadığını zaten söylüyorum ama e, kendinden daha düşük bir takıma Galatasaray nasıl oynadı, nasıl puan aldı? İşte bu akşamki gibi. Yüksek konsantrasyon, kendi oyununu kabul ettirme, özellikle ilk yirmi dakika ve rakibin hatalarından faydalanan, ikinci yarı topun arkasına geçen, daha çok rakibini bekleyen ve pozisyon kovalayan ve pozisyon bulan bir Galatasaray izledik. Ve kalesinde mümkün olduğu kadar az pozisyon veren. Hele ilk yarıda baktığınızda bir tane ceza sahası aksiyonu var. Bodo'nun ikinci yarıda gene bir ceza sahası aksiyonu var. Onun dışında bir tane de uzaktan çekilen sert bir şut var direkten dönen. Onun dışında Bodo takımı adına çok fazla bir şey söyleyemeyiz. Ee, sonuçta harika oldu, mükemmel oldu. Galatasaray bundan sonra oynayacağı maça daha konsantre, daha e, umutlu çıkacaktır diye düşünüyorum. Ve Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde dev bir adım daha attı, yürüyüşüne devam ediyor. Ee, bir parantez, Icardi'yi çok söz ettim ama Galatasaray Icardi'yi muhakkak kazanmalı. Ona parantez açmayı, ayrı parantez açmayı düşünüyorum. Galatasaray Icardi'yi kazanmak zorunda. Çünkü Icardi Galatasaray'ın şampiyonluklarında çok etkili bir oyuncu. Ee, evet çok ciddi bir sakatlık yaşadı. Evet hazır değil ama Galatasaray Icardi sorununu yönetimsel olarak da çözmeli. Yani burada Icardi'nin geleceği belirlenmeli. Icardi gibi, Icardi gibi bir golcü bırakın Türkiye Ligi'nde, Şampiyonlar Ligi'nde az. Bunu net ifade ediyorum. Bunu e, çok net söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'nde Icardi'nin yeteneklerindeki tarzda bir oyuncu sayısı az. Birkaç tane var. Ve sizin elinizde Icardi var. Icardi yedek oyuncunuz, düşünün. Yani bu nasıl iyi bir kadro, nasıl bir lüks Galatasaray için. O yüzden Galatasaray muhakkak ama muhakkak Icardi'yi lig maçlarında kullanmalı. Icardi'yi hazırlamalı. Osimhen zaten muazzam. Yani Osimhen müthiş bir forvet. Yani bugün etkili presi, top kapışları, e, uzun topta top indirmeleri, yani bir forvetin ne yapması gerekiyorsa her şeyi yapan muazzam bir forvet. Icardi, şey, Osimhen'de hiçbir sorun yok. Nijerya milli takımına gidiyor, üç tane atıyor. Geliyor buraya, Bodo'ya iki tane atıyor. Hafta sonu lig maçı oynanıyor, bir iki tane atıyor. Yani Osimhen müthiş yararlı oynuyor. Yani sadece gol atmasının dışında müthiş yararlı da oynuyor, katkılı da oynuyor. Oyuna katkı veriyor. Hem Osimhen oynuyor hem Galatasaray'ı oynatıyor.
Böyle bir Osimhen'in olduğu yerde Icardi'nin de çok iyi bir Icardi olursa Galatasaray'ın zaten Türkiye Ligi'ni konuşmuyorum ama Avrupa'da çok söz sahibi bir takım olur. Ee, o yüzden muhakkak ama muhakkak Osimhen kazanıl, şey, Icardi kazanılmalı. Hep Osimhen'e takıldım bugün. Ee, Icardi muhakkak kazanılmalı. Ee, ve Galatasaray Icardi'yi kazanırsa çok şey de kazanacaktır diye düşünüyorum. Ee, önümüzde yarınki maç var. Yarın Fenerbahçe'yi izleyeceğiz. Ee, Fenerbahçe'ye de başarılar diliyorum buradan. Bakalım Fenerbahçe'de yenerse müthiş bir, Samsun'da yenerse müthiş bir Avrupa haftasını daha geride bırakacağız. Ee, İnşallah iki takımımız da başarılı olur. Ben şimdi benden şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sevgiler, saygılar efendim. İyi geceler.